Hanımlardan çok fazla menopoz takviyesi ne olsun sorusu geliyor hocam. Onun için şöyle bir derledik biz de e, editörüm Cansu'yla. Dedik ki menopoz yaşı neden bu kadar düştü? Bununla başlayalım, hızlıca bir konuşalım. Çünkü çok fazla erken menopoz e, soruları alıyoruz. Yeni yaşamın kadınlara faturası mı diye de soruyorum.
Evet, işte fatura sözcüğü çok önemli burada. E, kadınlar eski oranla daha mutsuzlar, daha stresliler. Birinci neden o. Yani kadınların hayatla ilişkileri eskiden e, çalışan kadın sayısının çok az olduğu dönemleri düşünün. Ben kadınların çalışmasını özellikle isteyen birisi olarak bunu söylüyorum ama çalışan kadının üstüne annelik görevine devam edeceksin kardeşim. Evin bütün işleri senden sorulur kardeşim. İşlevi devam ediyor. Yani iş ortaklığı, iş hayatındaki ortaklığı erkek eve ev ortaklığı olarak taşımak istemiyor. Dolayısıyla kadın hakikaten çok yoruluyor. Yani akşam eve geliyorum diyor kadın. Eve akşam dönen kadın çocuğun evdeki yemeğin hazırlanmasından sorumlu, çocuğun dersinden, okuldaki notundan, öğretmenlerle görüşmesi. Yani o kadar çok işte bu stresli bir yaşam tarzı kadınların yumurtlama fonksiyonlarını önemli ölçüde bozdu. Çevresel kirlenme, sadece sosyal kirlenme değil, çevresel kirlenme de kadınların yumurtlama fonksiyonlarında menopoza girmemek demek, girmek demek zaten yumurtlamanın durması demek.
Hı.
Türkçesi odur. Yumurtlama durduğu zaman e, menopoz devreye girer. Yumurta gücünüz azaldığı zaman da, çünkü doğuşta her kadının yumurta gücü sabittir.
Evet.
E, ama bu yumurta e, fonksiyonlarının bozulması menopozu erken çekebilir. Kullandığınız ilaçlar bunu öne çekebilir. E, e, maruz, maruz kaldığınız toksik ağır metaller, buyurduğunuz gibi kötü beslenme, aldığınız fazla kilo, yaptığınız yanlış diyetler, yuttuğunuz gereksiz ilaçlar, pek çok şey kadınlarda menopozu daha öne çekti maalesef.
Kötü beslenme. Yanlış diyetler. Biraz önce bir şeyden bahsederken gece vardiya dediniz mesela. Meme kanserinde de bunu telaffuz etmiştiniz.
Evet.
Gece çalışan kadınlara yine fatura gibi, uykusuzluğun etkisi gibi.
Evet.
Burada da etkili olabilir mi?
Gece vardiyasında olan kadınlarda menopoza daha erken girip girmediklerine dair bir bilgim yok. Yanlış bilgi vermek istemem ama tahminimi söyleyebilirim.
Hı hı.
Kesinlikle ilişkisi vardır. E buradan yine bir mesaj verelim biz. Bu gece sabah, ben bugün e, yine karanlıkta giderken, bugün bir nedenle eşim de diş hekimine gidiyordu.
Değil mi?
Benimle beraber yola çıktı. Ya karanlık Melda Hanım, karanlık. Ve yine aynı okulun önünden geçiyorken gösterdim eşime, bir anne çocuğunu sürükleyerek götürüyordu.
Evet.